Koloni içinde oradan oraya gezerken bazen kavgalar da olmuyor değil. Geçen gün bir mısır parçası gördün. Tam alacakken senden sonra gelen velet o benim dedi. Sen de yürü lan deyip yapıştırdın şamarı. Vurduğun kişi kim çıktı dersin? Amirin oğlu. Koştur koştur peşine adam taktı. Topukların arkana vurana vura kaçıyorsun. Ee ne demişler? Şey ne, neyse boşver. Dışarı çıkmak istiyorsun ama izin alman lazım. İstediğin gibi çıkamazsın. Evrak, kürek işleri var. Hadi bir şekilde hallettin. Bu sefer de sıra var. Bekle babam bekle. Neyse bir şekilde çıkmayı başardın. İşte hayat bu be derken ileride bir dondurma görüyorsun. Yürüyün aslanlarım der gibi bir ses arkadan bağırıyor. Sen de istemsizce tıpkı Osmanlı askeri gibi koşmaya başlıyorsun. Ama altı bacakla nasıl koşabilirsin ki? Neyse. Vardığınızda dondurmanın çoğu bitmiş bile. Siz varana kadar diğer koloniler bitirmişler. Sen gerçekten çok şanssız bir karıncasın. Bugün de bitti. Bir sabah kalktığında sırtında bir şey hissediyorsun. Kanat. Vay canına. Bu ne demek biliyor musun? Uçabileceksin. Belki de yeni bir koloni bile kuracaksın. Belki de hayatın değişecek. Dışarı çıktın. Uçuyorsun. Rüzgar yüzüne çarpıyor. Gökyüzü senin oluyor. Ama beş saniye sonra bir kuş gelip seni yutuyor. Evet, öldün. Sen abdestsiz bir karıncasın. Geçmiş olsun. Hikayem burada bitti.